Herkese merhaba. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlarım. Ee, kanalıma abone olduğunuz için, yorum ve videolarımı beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederim canlarım benim. Ee, güzel oyuncu Hande Erçel ile partneri Kerem Bürsin'in arasında aşk haberlerinin ardı arkası kesilmiyor. Samimi halleri ile aşk dedikodularını alevlendiren Hande Erçel ile Kerem Bürsin'den yine olay yaratacak bir hareket geldi. Hande Erçel'in sosyal medya hesabındaki son paylaşımını yaptığı yorum ile fotoğrafları kendini çektiği ima eden Kerem Bürsin'in annesinden sürpriz bir yanıt geldi. Aşk iddialarını her fırsatta yalanlayan, arkadaş oldukları söyleyen Kerem Bürsin'in ile Hande Erçel aşk sarhoşu halleri ile kimseyi inandırmadı. Kerem Bürsin'in annesini Hande Erçel ile övgüler yağdırmasını ise Hande kendinin sevdirmiş yorumları yapıldı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim.